Gel gel. Dur kalkacağım, bir daha vuracağım. Geldi geldi. Dur kaldırma. Şey kaldır. Ha, siktir lan oradan. Diye camdan çıkardı. <laughs> I go, you go, you go.
Guys, go attack them right when I res you.
Yes göz. Arpacık.
Sıra soloda diyeceğim. Soloda kesti. Baba. Baba. Ya. Ben de açmıştı.
Q. Q.
Eski bak aldı şimdi izleyin.
Atmıyor.
bire yirmi oranı var alacağım.
Öteki avcıya gitti o biliyor musun?
Bu arada yarak alır.
Ama.
<laughs>
Lan git git
Çözmeyeceğim bombayı. Çözmeyeceğim. Enes özür dilesin. Giderim.
Siksen dile bu arada dile.
Biliyor musun? Tamam ben de çözmüyorum. Çok özür dilerim.
Bak siksen dile. <laughs>
Sen bilirsin.
Ben gururlu bir yayıncıyım. Siksen demem.
<laughs> Ben de çözmem amca koyayım. Heh, Olera.